Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Tottenham maçına tepki veriyoruz.
Duran toplar yaşıyor.
Maç az önce başladı. Şu an dördüncü dakika. Hatta beşe giriyoruz.
Fırsatı değerlendiririz.
Sara tehlikelerden bir serbest vuruş kullanacak. Galatasaray biliyorsunuz iyi ilerliyor Avrupa'da.
Uzak gitti. Şimdi Mertens yaptı ortayı.
Ee, güzel.
Savunma topu karşıladı. Yunus gol! Yunus gol! Yunus Akgün olağanüstü, olağanüstü
İnanılmaz bir gol Yunus Akgün.
bir gol atıyor Yunus.
Üf.
Kaleci Forster topu girdi.
Müthiş gol.
Harika bir şut. Enfes bir gol. İnanılmaz vuruyor topu Yunus Akgün, inanılmaz.
Yani inanılmaz bir gol. Yunus Akgün Tottenham'ı avladı. Videoya giriyordum. Biraz geç kalmıştım. beşinci dakika dedim.
Dördüncü
İnanılmaz bir gol attı Yunus Akgün. İnanılmaz bir gol.
alev aldı top alev.
Böyle bir gol yok. Videoda müthiş bir golle başladı Galatasaray'ına. Galatasaray şu an Tottenham karşısında dakika beşte bir sıfır önde arkadaşlar. Hatta altı oldu. Sözlerim kesildi. Öyle bir goldü. Galatasaray biliyorsun Avrupa'da iyi ilerliyor. Şimdi de bir sıfır önde. Ee, skor tahmini verecektim. Skor tahminim iki bir Galatasaray'dı ve Galatasaray'ın kazanmasını istiyordum. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da hepimiz biriz. Kardeşiz. Umarım Galatasaray bugün Tottenham'ı iki, üç, dört, beşler ve üç puan alır gider diyorum.
Futbol sever.
Süper bir gol. Yani muazzam bir gol attı Yunus Akgün. Maç tekrar başladı. Sizlerden like bekliyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yunus Akgün'ün golüyle başlıyoruz. Atmosfer bak.
Draguşin bir sıfır öndeyiz erken golle.
Atmosfer bak. Yunus ne vurdun la?
Fraser Forster. Archie Gray şimdi ceza sahamıza oynadı. Tehlikeli geldiler.
Çok basit bir gol ya.
Golü buluyor.
Çok basit attı ya.
Lankshear'la Tottenham.
Yani yenmeyecek bir gol.
Dakika on dokuz.
Galatasaray ilk bak ilk on sekiz dakika golü yiyene kadar yani inanılmaz bir baskı. Yani Tottenham çıkamıyor.
Lancashire.
Tottenham kendi bölgesinden çıkamıyordu. Bir kere çıktılar Barış Alper'le son burada Barış Alper. Ya Barış Alper'i ben ilk yirmi dakika, ilk on sekiz dakika hiç beğenmedim, onu belirteyim.
Formasıyla ikinci resmi maçı, on dokuz yaşındaki oyuncu
Top tutamıyor, savunma yapamıyor. Muazzam bir pas atmış. Evet, temiz bir gol. Gerek yoktu. Yani yenmemesi lazımdı. Bu kadar iyi oyunun üstüne bu yenmemesi lazımdı.
Archie Gray,
Neyse sorun yok.
Bradley Johnson,
Galatasaray daha iyi. Onu söyleyeyim. Hiç belli olmaz.
Lancashire.
Galatasaray iki üç tıklatır şimdi.
Şimdi Sara sıyrıldı rakibinden. Gabriel Sara açtı Gabriel Sara dribling halinde. Sara aradan gördü Osimhen'i.
Osimhen gol.
Osimhen Foster.
Osimhen.
Şimdi Mertens dışarıya, inanılmaz. İkinci gole çok yaklaşıyoruz.
Ah Osimhen.
Önce Osimhen, sonrasında Mertens.
Ah Mertens. Atın lan.
Baskımız var.
Hadi lan.
Mertens, Osimhen koşuyu gösterdi. Osimhen.
Osimhen. Bu sefer attı işte. Bu gol işte. Bu gol.
Gol!
Bu gol.
Osimhen!
Bu gol.
Yıkılıyor Rams Park, yıkılıyor.
Abi.
Victor Osimhen atıyor.
Galatasaray ne top oynuyor lan?
Osimhen golü attı.
Mı sevdin yarim yarim.
Rams Park. Abdülkerim, Torreira, Yunus Torreira'dan kale.
Allah'ım bu ne?
Torreira gördü yine.
Allah'ım bu ne?
Yunus yerden çevirdi. Mertens, Ben Davies sonrasında bırakmış.
Galatasaray ne top oynuyor?
Şimdi Icardi.
Tottenham'ı rezil etti lan.
Pası Barış Alper'e. Barış Alper. Mertens. Barış Alper.
Tottenham rezil rüsva.
Yine Mertens'e. Mertens. Savunmada Ben Davies.
Tottenham rezil rüsva şu an.
Sonrasında Bergkamp.
Tottenham Avrupa'ya, Türkiye'ye, dünyaya rezil şu an.
Üç oyuncu kalmak istedi, olmadı Torreira.
Ben böyle bir maç izlemedim.
Sonra yükseldi. Barış Alper. Mertens kavisli orta. Osimhen!
Allah'ım!
Harikasın Osimhen! Şov var şov! Victor Osimhen şov!
Ben böyle bir şey, ben kapatıp gideceğim ya.
Şampiyonun golcü! Usta golcü!
Böyle bir şey yok ya.
Dünya yıldızı! Victor Osimhen!
Galatasaray ne yapıyor lan? Osimhen ne yapıyor?
Galatasaray'ın maskeli kahramanı!
Ben hiçbir şey demiyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Bir Fenerbahçe olarak yemin ediyorum ilk defa Galatasaray'ı bu kadar kıskandım ya.
Harika bir son vuruş! Yine asist Mertens! Gol Osimhen!
Hatta biraz Fenerbahçeli olacağım, kusura bakmayın. Hay Osimhen'inizi yani. Bu nasıl bir adam?
Bugün Batman'le Robin gibiler.
Bu nasıl bir adam?
Batman'le Robin!
İlk yarı bitecek. Evet. İlk yarı bitti mi?
Fraser Forster, Osimhen kapatmıştı önünü.
Heh.
İlk yarı bitti diyor.
İlk yarı bitti.
Maçın hakemi.
Maçın hakemi arkadaşlar ilk yarıyı bitirdi. Yani ben inanılmaz bir ilk yarı izlediğimi söyleyebilirim Galatasaray açısından. Ne top oynadılar be. Tottenham'ı rezil ettiler. Bir ara acaba dedim Prime Barcelona maçını falan mı açtım, yanlış maç mı falan dedim de yok, taraftarlar aynı, formalar aynı, Galatasaray yani. Süper bir ilk yarıydı. Bakalım ikinci yarı Galatasaray neler yapacak, izleyeceğiz, göreceğiz. Osimhen ve Yunus İlk yarının kahramanıydı. İkinci yarı burada olacağım arkadaşlar. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İkinci yarı buradayım.
Galatasaray. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı. Biliyorsunuz Galatasaray'ın ilk yarı üç birlik üstünlüğü vardı. İnanılmaz bir top oynuyordu. Tottenham'ı rezil rüsva ediyordu yani ilk yarı. Yani Avrupa'da bu kadar iyi ilerleyen bir Tottenham'a ve adı da büyük olan bir Tottenham, sonuçta Premier Lig'de o mücadele eden bir takım, adı var yani. Eksikleri olmasına rağmen Tottenham'ın bu kadar kötü oynayacağını, Galatasaray'ın Tottenham'ı bu kadar ezeceğini hiç düşünmemiştim. İlk yarı bize Galatasaray gösterdi neler yapabileceğini, neler yapacağını. İkinci yarı izlemeye başlayalım. Yine Osimhen bir gol kaçırdı.
İşte bu müdahale
Yani yüzde yüzlük bir pozisyon değildi ama sonuçta Osimhen yani kafayı koysa dört bir olabilirdi.
görüyor.
Sizlerden like bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Galatasaraylardan güzel bir like patlaması bekliyorum yani. Bugün de kırmızı ve siyah giymemin sebebi aslında bir tık Galatasaray forması yakın olması. En yakın formam buydu. Kırmızı siz şey yapın.
Sanchez.
Kırmızı da tam Galatasaray kırmızısı değil ama neyse.
Barış
İzleyelim arkadaşlar. Like ve abone.
Gabriel Sa- Sanchez onun ortası.
Hat-trick.
Osimhen. Osimhen'den pas. Icardi. Icardi son anda. Müdahale geldi Bentancur'dan. Mertens yine Barış Alper'e. Barış Alper pası. Osimhen.
Osimhen!
Forster.
Osimhen hat-trick kaçtı.
Forster ayağıyla çıkardı.
Hat-trick kaçtı, hat-trick kaçtı.
İnanamıyor Osimhen. Korner.
Abicim dört beş altı olsun, Tottenham altı attı desinler ya.
Müthiş bir baskı kurup
Tottenham altı attı desinler ya. Bu nasıl bir Galatasaray?
ayağıyla çıkarıyor.
Bu nasıl bir Galatasaray?
Fraser Forster. Sarı kart ve devamında görmüştü.
Kırmızı kart. Lancashire.
altmış ikinci sarı kart.
Allah'a emanet kardeşim. Hadi İngiltere'ye. Buradan İngiltere'ye.
Genç oyuncu. Şimdi bir orta daha. Draguşin. Yunus Forster. Forster çıkardı Yunus'un sert şutunu. Sara'dan pas geldi. Mertens onun ortası, top dışarıda. Korner, müthiş baskı, müthiş. Kulusevski hareketlendi Porro. Pedro Porro. Porro çevirdi. Az önce oyuna girmişti.
üç iki oldu.
Dominic Solanke altmış dokuzda fark bire indi. Kaçırdık, kaçırdık. Dünyaları kaçırdık.
Yani atamayana atarlar mevzusu döndü ama yani Türk takımlarında en çok yaşadığımız olay şu.
Golü buldu Tottenham.
Adamlar bir kere tehlikeli atak yaşıyor ve onu buluyor. İlk gol de aynısı, ikinci gol de aynısı.
Ziyech hazırlanıyor.
İki defa bu kadar tehlikeli geldiler, ikisi de gol oldu.
Hakim Ziyech.
Ama Galatasaray mesela dünyaları kaçırdı. elli tane, yüz tane net pozisyonu var. İşte olmayınca olmuyor ama hala öndeyiz, sorun yok.
Solanke.
Maç başladı.
Hakim Ziyech kurtardı topu. Hakim Ziyech bir çalım daha.
Vur lan.
Ziyech aradan oynadı.
Vur lan. Bitti bu maç.
Icardi.
Bu maç bitti.
Gol ama yardımcı bayrağını kaldırıyor.
Ya ne offside ya. Her şey offside ya. Abi net offside'mış.
Karar offside.
Lan Ziyech vursan, füzeyi çıkarsan seversin öyle yerleri ya.
Tif.
Oley.
Oley oley oley.
Bitir Lawrence Visser.
Na na na. Na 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 na.
Maç bitiyor.
Na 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 na.
Galatasaray Tottenham'ı üç iki mağlup ediyor.
Yani bu tansiyonu ses kısalım. Bu tansiyonu yüksek. Bu beş gollü maçta bence hakem muazzam bir maç yönetti. Kimse kusura bakmasın. Özellikle Tottenham'lılar ki Tottenham'lar beni izleyeceğini düşünmüyorum ama Galatasaray yendi arkadaşlar. Son yarım saat için konuşursam son yirmi dakikada olabilir. Galatasaray yine aynı Galatasaray. Yani Kasımpaşa maçında yaptığı, oynadığı oyun. Sonra bu Elfsborg maçı dört üç yenmişti sanırım. Yine aynısı oldu. Bugün de Tottenham'a az kalsın puan verecekti. Ama ilk yarı muazzam bir oyun izledik. İkinci yarıda başlarda yine aynı oyun devam etti. Yine çok kaçırdı Galatasaray ama son dakikalarda tabii yorgunluklar da göz önünde bulundurursak gayet normaldi yani. Galatasaray kazanmayı bildi. Süper bir maç izledik. Galatasaraylıları tebrik ediyorum. Galatasaraylılardan da videoya like bekliyorum. Galatasaraylılardan ben en az bin like geleceğini düşünüyorum bu videoya. Belki beni şaşırtır bin beş yüz iki bin olur ama zannetmiyorum. binde kalır diye düşünüyorum. İddia attım ortaya. Galatasaray'ı tebrik edelim. Müthiş bir maç izlettiler bize bugün. Özellikle ilk kırk beş dakika ben sanki Real Madrid Barcelona izliyor gibiydim şahsen. Süperdi, süperdi. Galatasaray'ları tekrardan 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 tebrik ediyoruz. Umarım biz de A Z Alkmaar'ı bugün yeneceğiz diyoruz ve videomuzu kapatıyorum. Kapatma önce tekrar belirteyim, like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.